Arkadaşlar videoya geçmeden önce siz de nasıl buraya katılabilirsiniz onu anlatacağım. Arkadaşlar Discord sunucunun linki açıklamada, şu an konuşamıyorum, biraz acemiyim çünkü yaklaşık 3 gündür video çekmedim. Arkadaşlar geldikten sonra kayıt yapıp Skyblock warplarınız kısmına geliyorsunuz. Buradan ikinizle beraber slashes ve nickiniz yani burayı warp noktası kurmadan sakın yazmayın, yoksa gelemem zaten. Ben size zaten göstermiştim warp kurmayı önceki Skyblock derslerinde, bilmiyorsunuz oradan da izleyebilirsiniz. Neyse şimdi videoya geçelim.
Yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla ve efsane yeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizin adalarınızı gezeceğim. Skyblock'ta sizin yaptığınız adaları gezip puanlayacağım ve öneriler vereceğim sizlere. Zaten videonun başından anlattığım gibi siz de katılabilirsiniz ona. Discord linki açıklamada. Arkadaşlar bugün yaklaşık 7-8 tane ada gezeceğiz ve puanlayacağız, öneriler vereceğiz. Bu arada yeni ada ortağım Razon, ona da hoş geldin diyelim yorumlarda. Şu an 21 tane golemimiz var. Önceki Skyblock videosunda 16 idi galiba. Bir dakika. Evet 16 idi. 2 günde 5 golem aldık. Sonra da şey oldu. Ben işte dönüş yollara falan çıktım, o yüzden oynayamadık pek. Ama olsun, şimdi arkadaşlar ilk adımızda başlayalım. Slashes ve PvP Ayberk. PYP yazdım bir dakika. Slashes ve PvP Ayberk. Tamamdır. Geldik. Arkadaşlar en çok yazanlarınızdan biri de bu Ayberk. Burada bir marketi var. Bu arada zenginliğe göre değil, fikre ve o paraya göre nasıl şeyler yapabildiğine bakacağız. Şu anda adanın geneline baktığımızda burada bir tane ev gibi bir şey var ama içine hiçbir şey koymamış. Şurada kafa falan var. Burada odun farmı var galiba, değişik. Ben daha önce hiç odun farmı yapmadım, bilmiyorum. Burada bir şey mi var altta? Oo, alt katı da var. Tamam, alt kata şimdi geliriz de. Arkadaşlar üst katta odun farmını böyle yapmana gerek yoktu. Zaten kırdığında direkt senin üstüne gelebilir. Bunu kırsan da olur, kırmasan da olur, sen bilirsin. Bunun içine böyle chest odası gibi bir şey yapmanı tavsiye ederim. Burada marketi var. Dur, markete bakmadık. Markette tarım eşyaları, bu ne? Ha, kilitmiş. Yemek falan filan var. Demir bloğu 9000 alıyor, 11.500'e satıyor. Tamam, fena değil. Ben de aynı yapmış. Ben şey yapma, böyle yapma. 6000 tane 6000 dinara 64 iron alacak kimse yok çünkü. Şöyle bakalım marketi, bu ildi fena değil. Flamalar falan. Şurayı biraz güzelleştirebilirsin. Şöyle yukarı çıkalım, yapraktan bir şey değişik. Burada ne var? Büyü marketi var. Büyü marketi fena değil. Üstü bir tane güzel bir çatıyla kaplayabilirsin. Benim tavsiyem. Şu aşağı atlayalım, umarım ölmeyiz. Tüy düşüşü 4.
Hop. Heh, tamam, canımız bile yere inmedi. Şurada bir craftrise şeyi yapmış demir bloktan. Bunu biraz bayrak haline getirsem belki güzel olabilir. Şunu anlamadım. Ha, ototaş farmı bak. Ototaş farmı benim adamda böyle değil. Böyle yapman güzel. Ben bunu beğendim. Ha, burada mod şey. Neydi ya? Spawnersız mob yeri. Bunlar böyle yukarıda doğuyor karanlık bir yerden. Bunlar böyle düşüyor sudan, ölüyorlar. Anladım. Şurada bir kaktüs farmı. Büyük, güzel. Neydi lan bu? Nether Wart farmı. Güzel. Farmları bu katta yapmış. Chestleri burada. Biraz düzenli bir yere koyabilirdin. Şu hoşuma gitti. Güzel. Bu adaya puanım abi. Üst katta bazı yerler boş kalmış. Bir de şu chestlerin dağınıklığı yüzünden 6.5 verelim. Önerilerimi zaten söyledim. Şey yaparken 6.5 7 puanla uğurlayalım. Çünkü büyük yapmış farmlarını. 1.5 puan da oradan ekleyelim. 7 olsun. Şimdi diğer adamıza geçelim. Arkadaşlar Slashes ve Afuk geldik. Şöyle göstereyim. Direkt geldiğim gibi zaten video kaydını tekrar başlattım. Burada bir market var. Huni sistemi doğru. Şu üstte neden koymuş anlamadım. Herhalde oradan atarak stok yapıyor. Burada bir para kasma yeri var. Değişik. Ama kendi alıp koyuyor herhalde. Ben böyle yapmalarını doğru karşılamıyorum. Çünkü zaten kendiniz kasarsanız daha çok para gelir. Spamlarınız yoksa para kasma yeri yapmanıza gerek yok. Burada 1500'den demir blok alıyor. Buraya satan varsa Allah rahmet eylesin. Ama sistem güzel. Şu satma yerleri falan güzel olmuş. Geçelim, burada ne var? Dolandırıcıları yazmış. Hermayın falan filan. Neyse, ben şimdi bunları söylemeyeyim çünkü bana bu kötülük yapmadılar. Belki yapmışlardır, hatırlamıyorum ama yani durup durmadık yerde kimseyi suçlamak istemem. Burada ağaçları var, kafaları var. Buradan bağış yerleri. Tamam, şu ne? Afuk yazmış kendi ismini güzel bir şekilde. Craftrise skinlerinin kafalarıyla da süslemiş. Şurada bir tane değişik bir kafa var. Güzel olmuş Lapis Blue'ya. Burada değişik bir şey var, bunu anlamadım. Bakalım bunun altında bir yer var mı? Hop. Odundan bir yer yapmış. Şuradan inip mi şey yapıyoruz? Değişik. Değişik bir merdiven sistemi, belki farklıdır bilmiyorum ama bu ne işe yarıyor anlamadım. Biraz karmaşık. Altta creeper'lar falan var. Ne yapıyorsun lan? Hop, bas git. Burada bir nether portalı, taş kasma yerleri. Yani bir anda böyle bir seviyeden demir blok ve deniz fenerinin çıkması biraz garip olmuş. Ama yani gerçek bir şey daha diyeceğim. Bunların arasındaki boşluk az. Değişik bir merdiven sistemi var.
Üst kat fena değil, beğendim. Ama alt kat konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Biraz fazla karmaşık. Şuranın da bir alt katı var. Yani burada değişik şeyler var. Arkadaşlar bu ada da bitti. Afyon adasına kaç verelim? 5.5 verelim. Çünkü dağınık bir ada. Üst katta güzel şeyler var. Oradan zaten 5 puan oradan verdim. Buçuk puan da emeğe verelim. Şöyle 3. adaya geçelim. Arkadaşlar Slashes ve Megax 45'e geldik. Büyük bir adaya benziyor. Evet, büyük bir ada. Ve önceki gittiklerimizden zengin birisinin adası. Büyük bir marketi var, kocaman. Valla şu an fena değil. Işıklandırmayı biraz daha güzel yapabilirdin ama. Nedir şeyleri, kitaplıklar, taşlar, build malzemeleri falan. Büyük bir yer. Burada da redstone sistemleri, bitki, tarım onları yapmış. Büyük, bayağı güzel. Yani market açısından güzel, build açısından orta diyelim. Bu katı daha bitirmemiş, burayı da daha bitirmemiş. Şurada büyük bir farmı var. Ne farmı burası? Şeker kamışı mı? Galiba şeker kamışı. Oo bak. Bak burası güzel. Burası güzele benziyor. Demir Blue ve şu basamak güzel uymuş. Neymiş burası? Ada üyelerinin malikanesi. Ada üyelerinde buralar kullanılabiliyor. Güzel bir chest odası var. Örsler falan kullanılabilir. Büyük bir yer. Bayağı kullanışlı. Üst kata bakmadık. Dur üst kata da bakalım. Şurada sınırsız su ama sınırsız lav olmuyor. Oradan bir tane aldım zaten gidiyor. Bak bu balkon güzel. Şu siyah camlar güzel olmuş. Korkuluklar güzel. Şurada bir kaktüs farmı var. Büyük. İyi. Burası ne farmı? Oto fırın farmı galiba. Bence gereksiz büyük. Yani o kadar fırını ne yapacaksın bilmiyorum. Buradan altı gözüküyor. He. Burada da yumurta farmı var. Tamam. Burası kakao farmı herhalde. Daha koymamış kakaoları. Şurada kocaman bir merdiven var. Bir dakika. Orası da bir şeyin farmı. Bütün farmlar aynı katta. Allah. Sıkıştım. He. Oto tarım farmı yapmış işte. Ne, buna ne deniyordu lan, unuttum. Neyse işte oto tarım farmı yapmış. Öyle diyelim. Chest'e de böyle gidiyor. Büyük ya, bir sürü farm var. Şurada fenerler çıkıyor. Yer altından geliyor. Demek ki başka bir kat daha var. Şimdi o başka bir kata inelim. Şunlar aynı hizada olsaydı daha iyiydi. Allah! O yarım kalp. Yarım kalple kurtuldum. Burada büyü masası var büyük ihtimal. Öyle değil mi? Aynen öyle. Burada kocaman bir yer yapmış. Yol güzel redstone taşlarıyla, altın bloklarla falan yapmış. Bak burayı spawn yapmalısın ki yapmış. Adada başka birisi daha var demek ki. Bak burası çok hoşuma gitti. Lamba falan.
Bak sadece burası olsa ben buraya 8 veririm. Yani gerçekten veririm bu zenginliğe göre. Şöyle gidiyorsun, bedava büyü yapma yeri var falan. Şuradan da bir para kasma yeri çıksa ki o kadar zenginse belki yapar. Şöyle bakalım, fenerleri burada. Güzel. Abi üst kata bence bu adaya kaç verelim biliyor musunuz? Böyle farmlar çok bitişik olmuş ama bir dakika tekrar Megax 45'e gidelim. Bak marketi sevdim. Çok şey var. Kaç verelim? Aa dur, şuna bakmadık. Burası da küçük bir ev. Yani bu ildi güzel diyelim. Kaç verelim? Ben bu odaya 8.5 veririm. 8.5 verdim. Önerilerimden birisi şu marketteki ışıklandırmayı değiştirmen. Bir de şey ya, buraları huni yapmana gerek yoktu bence. Zaten kazdığında senin üstüne geliyor ya. Huni yapman gereksiz bir harcama olmuş. Farmlar büyük. Arkadaşlar bu kadar bu adada. Siz de bu arada puanlarınızı yorumlarda belirtin. Ben buraya 8.5 verdim. Şimdi 4. adaya geçelim. Arkadaşlar Ironclad'in adasına geldik. Slashes ve Ironclad. Ben bunu normalde gezdim de bayağı şey eksik gösterdiğim için bir daha bu adayı çekiyorum. Şöyle bir karşılama bekliyor bizi arkadaşlar. Güzel bir yer. Çitler biraz zenginliğine göre az olmuş ama yani uygun olmamış zenginliğine göre ama buralar falan güzel. Yanda elmas setli adamlar falan karşılıyor. Şunu alamıyoruz. Neyse. Arkadaşlar burada bir chest odası var. Şöyle göstereyim. Burada bağış yeri falan filan var. Her yerden bundan koymuş. Bu benim en sevdiğim harita. Joker falan filan var. Burada boş bir yer var. Neden yapmış bilmiyorum. Kaktüs farmı. Flamalar. Baco yazmış buraya, ne demek bilmiyorum. Bağış atan krallar diye. Oha. Yuh. 4,5 milyon, 500 bin, 1 milyon 200 bin. Bunlar ne lan? Bayağı bağış yapan olmuş. Valla bana en fazla bağış yapan şu ana kadar 6 milyon SCH Webpes. Ondan sonra Rambo var. Zombie Spawner ve yaklaşık 800 bin para. Şurada bir çiftliği var. Güzel. Burada bir golem yeri varmış ama satmış. Burası çok yeşil, yeşilliği, çiçeği falan güzel olmuş bu arada. Burada golem varmış ama satmış bu arada. Bu ne bilmiyorum. Bir dakika. Şuradan atlayalım. Fenerleri var burada. Acele veriyor. Bunun içinde ne var zerre anlamadım. Şurada bir kakao farmı var. Aa, şurayı hiç görmedim, bir dakika. Burada nether wardları var. Burası bir boşluk. Tarlaya gider. Burada tarlaları var. Otomatik galiba. Buradan suyu bırakıyor. Buradan geliyorlar. Hunilere gidiyor. Otomatik tarla. Değişik bir sistem. Burada karpuz ve şey farmı var. Balkabağı.
Bence burası en son yapılan yer bu katta. Çünkü Iron Spawner olan biri bunları önceden yapar. Eğer sonradan yapıyorsa zaten para için onlara ihtiyacı olmaz. Ya da yemeğini gider zaten bedavaya alır bildiğin. Şimdi portaldan girelim. Portaldan ben girmiştim. İki tane iskelet spawner'ı var. Şöyle hop. İki tane iskelet spawner'ına göre büyük bir yer. Büyüklüğü güzel. Bu ilde merdiveni biraz daha geliştirilebilir. Her yerde kristal kullanmış. Şurada değişik bir kafa var. Bir dakika, şunu da öldürelim bari. Hop. Ha, bir daha spawn oldu. Bu şu ana kadar 5 tane şey düşürebilmiş. Wither kafası. Burada Iron kılıcını da satıyor. Şöyle tekrar gidelim warp'ına. Burada bir şey varmış. Ha evet. Tamam, anladım. Her yeri gösterdim galiba burada. Bir tane taht yapmış burada. Krallık yazmış buraya. Taht. Değişik. Karpuz falan koymuş arkasına. Flama güzel. Şöyle çıkalım buradan da. Burada herhalde bir mushroom SP'si vardı. Bir dakika. Ya da mantar tarlası da olabilir burası. Galiba mantar tarlası. Şurası bir boşluk. Levelini bu katta kasıyor herhalde. Üstteki yere nasıl çıkacağım bilmiyorum. Ama üstteki yeri tamamladığında bir daha yaz bana. Ben yine gezerim. Oraya da puanlarım. Şu an benim bu adaya puanım abi kaç olsun? Ha, dur şuraya da bakamıyoruz. Galatasaraylı galiba. Şeker kamışı farmı var. Büyü basma yeri. Bu kadar. O, dur buraya baktık mı? Ha, burası boştu. Burası neden boş bilmiyorum. Değişik bir build. Abi benim buraya puanım kaç olsun? Biraz dağınık ve çok her şey bitişik bu katta. İnceleyebildiğimiz yerler böyle olduğu için o yüzden böyle bir puan veriyorum. Ben bu odaya 6 veriyorum. Üst katı tamamlandığında puanım çok daha değişebilir. Orayı güzel bir yer yapar. Bu arada ben burayı çok sevdim lan. Yeşillik falan. Ama dibinde böyle bir şey olması. Yani. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada ikinci bölüm için 20 like.